Bir inat değil. Onunla aramızdaki bağ senin o kafanda kurduğun o kirli şeylerin çok ötesinde Boran. Madem herkes burada, benim ağzımdan duy. Alya artık benim.
Mevcut koşullar nedeniyle Cihan ve Alya, bir geceyi konakta birlikte geçirmek zorunda kalırlar. Ağır atmosfere rağmen birbirlerine bağlı kalırlar ve durumun onları ayırmasına izin vermezler. Boran tekrar baskı kurmaya çalışıp Alya'nın kendisine dönmesinde ısrar etse de Cihan geri adım atmaz. Tavrını netleştirerek, bağlarının geçici veya koşullu bir düzenleme olmadığını açıkça belirtir. Onun için bu zaten tam bir evliliktir ve bunu hayatı pahasına sahiplenip savunmaya hazırdır. Alya, tüm bunların ağırlığı altında gözle görülür bir şekilde sarsılmış durumdadır. Cihan ile geçen bu geceden sonra oyunun değiştiğini ve Boran'ın bunu bir savaş ilanı sayacağını bilir. Sadece onun tepkisinden değil, bu süreçte her ikisini de yok edebilecek olası sonuçlardan korkar. Cihan, odaya yayılan sakin ama sarsılmaz bir güvenle onun her hareketini izleyerek yanında kalır. Onun paniğe kapılmasına izin vermez, elini sıkıca tutarak onu teslim etmeyeceğini gösterir. Kimsenin dünyalarını parçalamasına izin vermeye niyetli olmadığını davranışlarıyla belli eder. Gecenin ilerleyen saatlerinde, yakıcı baskıyı hafifletmek için birlikte mutfağa giderler. Yan yana oturup fırtınayı unutmaya çalışarak, yumuşak bir sohbet eşliğinde sessiz bir anı paylaşırlar. Cihan ona gözlerindeki derin özenle bakarken, Alya yavaş yavaş rahatlamaya başlar. Geniş malikanenin karanlık köşelerinden gözlerin onları izlediğinden tamamen habersizdirler. Boran gölgelerde pusudadır. Sessizdir ama her etkileşimi ve her bakışı tek tek görmektedir. Cihan, Alya'ya daha da sokulur ve onu kendine doğru çekerek nazik, yumuşak bir öpücük kondurur. Bu jestinde hiçbir art niyet yoktur. Sadece iki aşık arasındaki derin huzur ve güven hakimdir. Boran için bu manzara, tüm özdenetimini kaybettiği ve kör bir öfkeye kapıldığı kırılma noktası olur. Gazap ve kıskançlık, bir yenilgi duygusuyla çarpışır. Kelimelerin artık yetmeyeceğini anlar. Malikanedeki bu gece, karşı taraflar arasındaki yepyeni bir güç dengesini perçinlemiş olur. Cihan ve Alya artık, her türlü tehdide karşı bir bütün olarak göğüs gerebileceklerinden emindirler. Boran bağlarının bir maske değil, sarsılmaz bir birliktelik olduğunu görürken o da güvenli kalır. Koridordaki her sese kulak vererek, Alya ve Deniz için kapıda nöbet tutup neredeyse hiç uyumaz. Alya yanına oturduğu oğlunu hikayelerle teselli ederken Cihan daimi bir muhafız gibi bekler. Deniz kendini güvende hissederek uykuya dalar. Bu Alya için doğru seçimi yaptığının kanıtıdır. Sabah olduğunda ise Cihan, tek bir saniye bile kaybetmeden derhal harekete geçer. Olay çıkarmadan Alya ve Deniz'i sessizce evden çıkarır.
Yeni konağa dönüş bir milat hissi yaratır. Başkalarının sürekli bakışları ve tehdit hissi, en azından şimdilik nihayet ortadan kalkmıştır. Alya, Deniz'in yeni mekana alışırken nasıl rahatladığını ve daha özgür davrandığını fark eder. Cihan, buranın gerçek evleri olduğunu belirterek, hayatın düzenini ele alır ve güvenliği artırır. Boran ile bağlantılı olabilecek tüm bağları keserek rutinini değiştirir. Alya bunun bir plandır. Boran'ın gölgesi şimdilik uzakta olsa da onun uyguladığı kontrolü hissederek sakinleşir. Cihan bunun sadece bir ara olduğunu, onları hırpalayan çatışmanın sonu olmadığını bilir. Ancak artık en önemli şeye sahiptir. Zaman ve sıkı sıkıya tutunacağı sağlam bir pozisyon. Alya ve Deniz'in yanında olması, ona ailesi için kurduğu sığınağı koruma azmi verir. Kimsenin bu huzuru bozmasına izin vermemek için sonraki adımlara kararlılıkla hazırlanır. Yeni konaktaki hayat bir ritme oturur gibi görünse de, alttan alta süren gerilim bitmez. Cihan işlerini yürütürken kontrolü elinde tutar. Sık sık dışarı çıksa da kapıda hep koruma bırakır. Alya bu detayları fark eder ve bunun sadece tedbir değil, bir hazırlık olduğunu anlar. Endişesini gizleyip, Deniz'e normal bir aile hayatı sunmaya odaklanırken Boran pusudadır. Cihan, Boran'ın avukatları ve sosyal baskıyı kullanarak Alya'yı zor durumda bıraktığını duyar. Bu Cihan'ı sarsmaz. Aksine savaşı kazanmak için karşı stratejisini daha da hızlandırır. Boran'ın etkisini sonsuza dek engellemek için delil toplar. Bu sırada aralarındaki bağ güçlenir. Korkulardan daha az bahsedip, ortak gelecekleri için her adımda gerçek birer ortak gibi davranırlar. Alya artık sadece korunan biri olmaktan çıkıp, karar alma süreçlerine aktif olarak katılır. Bu durum, dinamiklerini sadece bir çift olmaktan çıkarıp gerçek yol arkadaşlığına dönüştürür. Deniz de Cihan'a her geçen gün daha çok yaklaşır. Ona güvenip ondan destek arar. Bu Cihan için, seçtiği bu yoldan artık hiçbir geri dönüşün olmadığının kesin kanıtıdır. Henüz dile getirmese de çocuğun içsel bir seçim yaptığını görür. Boran'ın hamle haberiyle tansiyon artar. Cihan darbeyi beklemek yerine, oyunun kurallarını değiştirerek düşmanın önüne geçer. Alya önlerindeki yolun zorluğunu hissetse de birlikte durdukları için artık umutsuz değildir. Yaşananlardan sonra geleceklerine dair net sonuçlar çıkar. Bağları artık çok daha kalıcıdır. Bu dürtüsel bir kaçış değil. Tüm dehşete rağmen birlikte olma konusunda bilinçli bir karardır. Dış dünyadan baskı geldiğinde bile birbirlerinden şüphe duymazlar veya kaçış yolları aramazlar. İkinci önemli sonuç ise, Boran'ın onların hayatlarını ve kalplerini kontrol etme gücünü yitirmesidir. Varlığı hala stres yaratsa da eylemleri artık onların ruhunda kör bir paniğe yol açmaz. Aksine bu durum Cihan'ı soğukkanlı ve hesaplı davranmaya zorlayarak konumunu güçlendirir. Boran hala bir tehdittir ancak artık seçimlerinin merkezinde değildir.
Deniz ise kilit bağıdır. Onun güveni ve içsel tercihleri, her türlü yasal veya zorlayıcı argümandan çok daha ağırdır. Cihan ve Alya, çocuk için bir istikrar alanı yaratır. Bu da onların savaştaki en büyük gücüdür. Başka bir sonuç ise, Alya'nın artık kendi hayatı için verilen bu savaşta pasif bir izleyici olmamasıdır. Olaylara sadece tepki vermiyor, geleceğin yükünü paylaşarak sorumluluk alıyor. Yeni kazandığı metanet içsel bir değişimden gelir. Korku vardır ama artık patron o değildir. Boran ne denerse denesin, buldukları bu aşkın zamanını artık geriye sarmayı başaramayacak. Cihan ve Alya nihayet bir gelecek seçtiler. Şimdi mesele kırılıp kırılmayacakları değil, huzurdur. Aileleri için kazandıkları bu barışı korumak adına hangi bedeli ödeyecekleri asıl sorudur.